Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Efe'nin bir günlük hesabını çalacağız şimdi. Efe şu an bunun hakkında hiçbir şey bilmiyor. Şu an girelim. Klaus mu Karim mi? Hmm. Bence Klaus ya.
Siktir lan. Arkadaşlar bu şerefsiz ne yaptı az önce ben bilmiyorum. Hesabını çalmaya çalıştı. Ben iki dakika tuvalete gittim. Hayırdır lan sen? Arkadaşlar beni çok kıskanıyor. Ben oğlum abiniz zengin ya. Ee, bugün arkadaşlar bu neydi lan? My Child Lebensborn'un arkadaşlar ikinci oyun oynayacağız. Ee, bu oyunda işte çocuk neydi lan ismi? Evlatı geliyoruz arkadaşlar. Ee, bence hani biz bir dakika lan. Arkadaşlar biz Klaus seçeceğiz. Biz onu Beşiktaş falan da yaparız. O yüzden Klaus alıyoruz. Ama hadi al.
Nasıl tut? Heh. Allah'ım Efe.
Ha böyle götürüyormuşuz, tamam.
Arkadaşlar YouTuber olacak bir daha görün. Hmm.
dört yaşındayken ona ne öğrettim diyor. Biz ona şeyi öğrettik, öğrettik işte, eğlenmeyi falan öğrettik. Hayatı öğrettik arkadaşlar. E, işte o hayatın zorluğunu falan öğretmişiz. Burada ne diyor?
Böyle şeyle, evet.
Evet, bu da bu da nazikliğin dünyanın en önemli şey olduğunu göstermişiz.
Bu da kendini savunma ne böyle agresif mi neyse.
Bakalım. Bence en iyisi bu bu arada.
Evet bence de böyle.
Arkadaşlar çocuğunuza böyle bir şey öğretin. Mesela ben de Ömer'e bunları öğretiyorum. Çünkü bok bilmediği için.
Evet.
Neyse. Ee, heh, tamam. Hastalanınca bu ne? Hep hep böyle zorladım.
Hayır hayır hayır.
Hani hep böyle işte elinden geleni yapmasını istedim.
Ben de nasıl Allah her şeyde şey yapıyor Allah'ım.
Tamam hadi hadi başka bir şey koyacağım da. Lan sikeyim, siktir.
Malsın.
O zaman dövsün bak, diyor ki yani bunu işte zorbalayınca döv. Ha yok. Diyor ki hep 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 onu boş ver diyor. Onların zamanı şey değil hani, doğru bu arada. Ee, arkadaş hakkında bahsediyor. Mesela bakalım ne diyor. Mesela arkalarında bir sorun olunca diyor ki işte e, affetmesin falan diyor.
Tamam.
Burada ne diyor? Kendi seçimlerini yapmasını söylüyor. Burada ne diyor? Bu bu bir işe yaramaz hani. Bence ikisinden birisi ya. Bak en iyisi bence bu. Çünkü diyor ki insanlar hata yapabilir diyor.
Bence de.
Bu mesela arkadaşlar beni bir kız için satmıştı, ben onu affettim değil mi?
Boş hikayeleriyle.
<laughs> Evet. Her zaman zorlandığında e, tabii ki bu amına koyayım soruya bak. Kendisinin güçlü olduğunu falan hatırlatıyorum diyor. Hani oğlum bizim çocuk hani Galatasaray değil. Şaka şaka. Şimdi Galatasaray'lar bana yazmasınlar, şaka yapıyorum burada. Ee, böyle her şey üzerine çöktüğünde ben senin yanındayım. Evet.
Biraz sarı zaten hep kırmızı.
dört yaşında zaten oğlum ne yapsın, o kadar, o kadar çocuğa gaz verdik. Ee, tek yapabileceği tek şey e, ayrılmaktı zaten. Biz başka şehre geçmiştik ya. Bunlar hep çocuğu Nazi falan diyorlardı. <laughs> Hani bu Almanya'da da kötü bir şey zaten. Ee, artık yeni bir hayat kurma diyor.
Oyun Polonya'da mı geçiyordu?
Al, e, Danimarka. Danimarka, Norveç pardon, Norveç. Ee, biz her zaman bir yer bulabiliriz hani. Şimdi mesela Al- orada onları sevmediler Norveçler. Mesela Almanya taşısalar sevecekler. Niye? Nazi Nazi. Bence hani haklı. Yeni bir chapter başlat.
Evet,
Yoksa böyle iyi mi sence?
nasıl böyleydi?
Biz burada seçimler yaptık ya çocuk için.
Evet. Amsterdam'da yapacak o zaman.
Aynen. Start a new chapter. Bakalım bizi arkadaşlar ne bekliyor. Bu arada beş yüz abone çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Çünkü beş yüz abone ne geliyor?
Ben- Arkadaşım daha bilmiyor amına koyayım.
Özel video mu geliyor lan?
Soru cevap geliyor.
Oo.
Bak arkadaşları falan tanışıyor. Hepsi de kız bu arada. Kardan adam yapıyor. Oo, Ömer ne öğrenmiş? Taşınıyoruz galiba. Böyle yardımcı oluyor. Bak büyümüş pezevenk. Geçebilir miyim hadi?
Aha.
Yeni başlangıç diyor. Bakalım o bu oyun yapılması ne kadar sürmüş artık bilmiyoruz.
Acaba ergen ergen şey mi? Ergen.
Ya yeni başlangıç diyor, bilmiyorum. Artık artık aradan biraz zaman geçmiştir illa. Bu arada arkadaşlar Türkçe dil seçeneği yoktu maalesef. Biz de İngilizce seçtik. Zaten biz yani bu fazla değil, bu da bile ama ben çok bildiğim için ben size çeviriyorum zaten.
Oh.
Bu taşınma mesela. Buradasın diyor. Başka nerede olacağım diye düşünüyorum ama neyse. Ee, bu ev çok büyük diyor. Bunda tüm zaman koştum diyor. İstem iki tur atarım diyor. Aha.
Ya.
Tamam hadi bu iyi bir şey. Ne düşünüyorsun? Eğlenceli kokuyor.
Oo, ne alakası var?
<laughs> Eğlenceli kokuyor. Ne ko Neyse ben demeyeceğim. Flake ne bu arada bilmiyorum. Eski yırtılmış falan diyor. Hiç kimse burayı temizlememiş gibi gözüküyor. O zaman ben mesela beraber temizliyoruz. Ee, işte bayağı büyümüş. Mesela çimenler olur ya arkadaşlar. Böyle bayağı uzun olurlar. Bakmazsan mesela oraya. Bayağı böyle büyük alanlı böyle diyor. Hiçbir zaman bir şeyim yoktu. Bahçem yoktu diyor. E, tabii ki yapabiliriz. Peki. E, diyor fazla konuşmaya gerek yok diyor. Deli dali neyse. Hangi, hangi kutudan bahsediyor lan? Diyor en, kutu, en son kutu çok büyüktü diyor. O zaman beraber taşıyacağız. Ben yapabilirim diyor. Yap o zaman. E, nereye gitti?
Allah Allah. Nerede lan? Ha.
Son kutu. E, burada hala kaçta sayalım mı lan? Ha bak. Son kutu diyor, sayacağız bak. üç, yedi, on bir tane kutu var. Nah son kutu. Öyle. Hepsini tek başına taşıdım diyor.
Hadi lan taşı.
Oo sen çok güçlüsün.
Yok demesin.
Teşekkürler. Bak şimdi bak çok şımarıyor bu da. Bak bak.
İşte o yüzden.
Böyle yüzü büyüyor, şımarıyor arkadaşlar.
Hayır, tuşranı isteme sakın.
E, tabii ki demeyeceğim. Yok. E, diyeceğim en son büyük şeyim var diyeceğim sanki. En son. O kadar bak nasıl da glaze yapıyorum çocuğu.
Vallahi yeter. Böyle yapar.
Ama diyor sonraki zaman diyor kaçmadan önce bana söyle diyor. Yani gitmeden önce. Tamam. Hemen dağılıyor öyle bak. Evet sonra taşındık diyor. He tamam, kutu taşımışlar, daha açacaklarmış. Biz yanlış anlamışız. Kötü kokuyorum diyor. Gel seni banyo yaptırayım.
Hala biz ben yapacağız. Git kendin ola.
Oklara bas diyor. Mesela hangisi buna mı? Evet buraya. E, basabilir misin? Arkadaşlar bizim malımızdan dolayı az önce çocuğu biz on dakikadır banyo yaptırmaya çalışıyoruz. Yapmamız gereken şey şuymuş. Banyoya giriyoruz arkadaşlar. Şunları ilk önce açıyoruz hepsini, tamam mı? Heh. Şimdi bak şimdi diyor duş alabilir miyim?
Ee, evet diyor, yapsan iyi olur çünkü seni ben buradan o- koklayabiliyorum.
Nasıl
<laughs> Freak ass motherfucker.
Mach das mal nachher be.
Ha?
Yapsana ya az önce yaptın.
Yok. Diğer siktir git oğlum, video çekiyoruz burada. Diyor ki diyor ben kendim yaparım diyor. Yap lan o zaman. Bu ne? Tamam hadi hadi gir banyo hadi. Heh. Oo göstersene. Aç bakayım biraz. Bakayım büyümüş mü? Baba baba bak gördün mü? Şerefsize bak.
Tamamladık.
Hayır bunu istiyor. Al.
He.
Büyümüş kendi kendine banyo yapıyor pezevengin oğlu.
<laughs>
Al. Buna amına koyayım early bird. Kendimi artık temiz hissediyorum diyor. E, at, bak buraya attım diyor. iki üç tane
Early bird honestly. Let's go to good idea.
Good idea. Şimdi acıkmış. Ee, şimdi ama bunun yüzü kirli hala.
Aslında o kadar acımadım.
Oğlum o kadar duş aldın sen yüzünü yıkamadın mı? İlk önce bir saçını yapalım beyefendinin.
He yapak.
Ha hadi lan. Saçını kesek biraz.
Ver ben keseyim, ver bana bırak o işi. Kalk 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 ben yapayım. Tamam.
Oo vay canına.
Bayağı zenginler oha.
Tamam bitti diyor.
Bir de zaman bu zamana göre bayağı iyi ha.
Kirli mi? Neresi ya burası? Evet biraz dekore edebiliriz diyor. Yeni koltuk yarın gelecekmiş.
Ne koltuk evet. Baksana her şey böyle lüks lüks koltuğa bak şurada.
Paramız var mı lan, bu pizza istiyor.
Let's trolley orada oğlum ya.
Şaka şaka.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar Domino's pizzayı arıyoruz hemen.
Nein oğlum.
Gino's Pizza. yüz coin mi?
Kaç coin? Ya bizim kaç?
iki yüz coin'imiz var bizim. Ya oğlum çocuk çocuktur bir şey olmaz.
Margarita en ucuzunu al hadi.
Hepsi yüz dolar bu arada.
Ha.
Arkadaşlar ananaslı yiyenin ben amına koyayım diyorum. Pepperoni pizza. Yeee ne kadar mutlu oldu o. Ay, şey de var, mutfak da var. Konuşmak gereken bir şey varsa burada tıklayabiliyoruz. Ne hakkında düşünüyorsun diyor. Düşünüyordum diyor. Böyle biraz şey yapıyordum diyor. Eğer diyor sadece bir tane yiyebilsem yemek diyor ne yerdim acaba?
Hmm, güzel soru.
Sen ne yerdin?
Sen ne yerdin Efe? Ben sordum.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir seçim bu arada. Sabah, öğlen, akşam da yiyebilirsiniz. Hani sadece malzemeleri değiştirerek pizza diyorum ben.
Pizza. Her gün pizza.
Oğlum bak sabah yapsan böyle yumurtalı pizza yapabilirsin. Ne bileyim hani oluyor zaten. Pizza hani pide gibi bir şey zaten pizza. Sadece yuvarlak hali, tamam mı? İşte öğleneyin sucuklu yapıyorsun. Akşamleyin de böyle güzel tavuklu bir pizza yapıyorsun. Hani böyle al, böyle küçük yaparsan kilo almazsın mesela.
Bence tost. Tost her gün yenir.
<laughs> Ömer arkadaşlar kendisini belli ediyor. Kayserili arkadaşımız. Ben şöyle bir şey anlamadım bu arada. Ben direkt geçiyorum. He tatlı bir şey olunca creamy bir şey tabii ki de. Bilmiyorum diyor. Aa biliyorum diyor. Oğlum kuzu ne alaka lan? Ben creamy diyorum şey diyor. Neyse biz mutfağa gidelim arkadaşlar. Biz açalım artık paketleri. Bakalım ne var? Burada ne var? Yeni masa. Bunlar ne? E, güzel bir şey değil mi? Ev güzel bu arada. Eski zamanlar olmasına rağmen. Galiba kaç? bin dokuz yüz elli zamanlar mı ne?
He.
Aha, knock knock knock. Ne, ne yıkacaksın? Yüzünü mü yıkacaksın diyor. Gel alabilir misin diyor.
Ha ha.
Eyvallah kardeşim benim, adamsın. Ee, evet, mutfakta nerede? Mutfak buradaydı. Oyuna hala alışmadım bu arada.
Ona mı yediniz zaten? Kendi duş alabiliyor ama kendi yemek yemiyor. Ha.
Valla. Ee, ha bir tane daha. Yemek güzeldi diyor. Sen ilk önce yüzünü yıka lan.
Vallahi yüzünü yıkamamış ha. Şey olmuş. Akşam olmuş.
Adam odasına bakalım, odasında ne var? Tabii ki zamanımız var. Çünkü burada iki tane bar var arkadaşlar. Hadi çık git hadi. Heh. Bunun odası nerede peki? Bu mu?
Yok.
Ben ne bileyim oğlum.
Yatakta var.
Nerede odası o zaman?
Bassana şu az önceki yere. Sağa bas.
Ha buradaymış.
Yok. Ha. Yok lan burası. Ha.
Evet bakalım.
Uy.
Tamam, çalışma masası.
Oğlum bayağı zengin bunlar ha.
Ananı satayım. Bu ne?
İlk, ilk başta ev, e, evlerinde böyle fa- pis fakir gibilerdi şimdi.
<laughs> He valla. Ama bunlar çünkü para yolladılar o yüzden. Amcası mı ne para yollamıştı galiba. Hadi yatma zamanı geldi. Rahat ve e, şey yumuşak.
Comfort.
Arkadaşlar benim sapıklar yine bana mesaj atıyor. Uy- uykuya gidiyor. Küçük adam seni diyor. Hani ben büyük bir adamım diyor. Ben büyük bir çocuğum diyor. Adam birkaç ay birkaç ay büyüdü, ben büyük çocuğum diyor. Sen de işemeyi bilmiyorsun lan. Artık benim aklımdan hiç böyle düşünce yapmana gerek yok diyor.
Ya git şuradan. Ulan nasıl şey yapıyor?
İşe gitsen bile. Diyor ki diyor benim benim işim seninle düşünmek diyor küçük adam. <laughs> Küçük adam. Tamam he he tamam e, safety mafety. Okuyalım lan, hadi okuyalım hadi. I would love desem bu çok şımarır of course. Kimdir ne okuyacağız? Prens ve Koyun, Prens ve Koyun var ya. Kim diyor onu? Ömer tabii. Ömer.
Nereden biliyor?
Ömer'in arkadaşlar ne haberi yok.
Ben size koyayım mı oğlum?
Şimdi böyle yatıyoruz.
Anlat sen ben bilmiyorum. Oğlum.
Tuesday ne demek Ömer'cim? Tuesday.
Salı.
Merhaba diyor. Selamünaleyküm diyeceksin pezevenk. Bak.
Arkadaşlar hiç epey baba olarak hiç düşünemiyorum yani.
Hani. Arkadaşlar siz siz olun, çocuk yapmayın. Bir sesten dolayı anladım diyor. Nasıl bir ses? Bilmiyorum. Hiç şey değildir kesin diyor. Tamam. Güzel bir kahvaltı yapalım diyecek de ne? Pankek yapacağız diyor. Para para nerede? Mini pekka çıktı pezevenk. Yes please. Gidelim mutfağa.
Açılıyormuş sanki.
Burada galiba değil mi? E, direkt geldi bize.
Tamam iyi diyor ha.
Ge- ay- hani eski oyun gibi zaten. Masa diyebiliriz. Yok burada hiç zamına koyayım. Sonra ne yapalım diyor. Hele sen bir yemeğini ye.
Tamam güzel. Bu ne diyor? Birisi kapıda diyor. Diyeceğim siktir gider misin diyor.
Ben bir tane.
Doğru diyor. Bunlar şey getirmiş arkadaşlar. Ee, eşyaları getirmişler. Arkadaşlar bu arada şu an odada davetsiz misafir var arkadaşlar. Kendisi ee, Arap bir arkadaşımız. Tamam. Diyor ki diyor hani dekore etmek için her şey var hani odada, odalar için falan. Tamam hadi hadi. Şimdi bunu dışarı atalım. Diyor ben güçlüyüm diyor.
Of sen nasıl ya?
Bak bunu taşısın götümü veriyorum lan. Tamam hadi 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 taşı.
Aha yemek veriyor. Ay demeyeceğim. Değil.
Ya taşıyamıyorum abi.
Hayır. Evet. Belini kırdım pezevenk. Çok özür dilerim. Böyle götüne bir tane tekme koysak. Bunu yapmamalıydım diyor. Yok diyor e, elimden kaydı diyor. Siktir lan. Zaten, zaten büyük değilsin diyor. Bende bir şey yok diyor.
Neyi kırıyor bu şimdi anlamadım.
Sonra yeni şeyi. Hayır bende hiçbir şey yok hadi. Aa bak nasıl hemen ağladı. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki abi bu çocuk falan ya siktirin gidin oğlum çocuk eşek kar olmuş bana taşıyacağım diyor. Tek başına koltuk taşıyacağım diyor. Ne, neyi değiştirdin kanka? Nasıl yani? Buraya basıyoruz. Decorate için mi?
Güzel bir dekore et.
Selamünaleyküm.
Ha, şunu tamam.
Yukarı
Bak oğlum siktirin gidin bak ikinizi atarım burada odana ha.
Siz cidden video benimle başlıyor, benimle bitecek hadi.
Nah sana bitecek.
Benimle
Neyse bir televizyon var mı lan? Yokmuş. Masa yok. Bu da yok. Aa, bu var. Aha.
Oy.
bitecek. Böyle evet.
Bu var mı? Bu bok gibi zaten. Perkıl bir şey tamam.
Daha
Salı.
diğeri daha güzel, yeşil daha
Bu daha güzel ya aynen. Başka ne dekor edebiliriz? Telefonu dekor edelim mi? Yok. Burayı. O kadar paramız yokmuş arkadaşlar ama yine güzel yani. Tamam böyle iyi.
yeterli bahi yani.
Peki bu ne? Boyama mı bu? He burayı. Bu da, bu da direkt duvarlar. Ya da yerler mesela ama bizde yok. E başka ne yapabiliriz? Bak diyeceğim bak şu videoyu sabote edersen bak sikerim senin belanı burada. Heh şimdi saç kesebiliyoruz. Bakalım.
Neyse saç kesmiyor lütfen.
Ee, o nasıl kesiyor saçı? Şşt. Ananı satayım bir dakika.
Hangisi daha güzel bir bakalım. Yok bu değil.
Bakın başka ne var? Yok bu hiç olmaz.
Bu da değil.
Bu da olmaz.
Bu da değil.
Bu zaten eski saçı.
Bu idare eder.
Kunigami'ye benzedi böyle. Bu eski saçı. Hadi böyle şaka şaka. Şimdi trans ettik çocuğu amına koyayım.
Şey evet diğeri bu da değil.
Transformers.
Bu, bu da değil.
Transform.
Kunigami olsun ya hadi. Kessene amcık ha.
Ay gitti.
<laughs>
Bu da iyi, kötü değil aslında.
Aha, aha, G T A beş verdi.
Tamam.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Hey ya sus lan.
Şimdi biraz daha adamı benzedi. Baksana az önceki.
He valla şimdi boyamalıyız diyor. Oğlum bak ben yapıyorum, bana kilitliyor işi pezevenge bak. Ne var? Sarı mı yoksa siyah yoksa yok mavi.
Nereye, nereye, nereye?
Duvarları.
Duvarları bence
Bence mavi yakışır bu arada. Yani yeşil olmaz. Yeşil kusmuğa benzer. Sabahleyin böyle uyanacaksın böyle. Sarı da hiç olmaz.
bence mavi aslında hiç olmaz biliyor musun?
Bence mavi.
Bence sarı, sarı.
Bakacağız bakacağız.
Bana sorarsan sarı.
Bok kötü lan. Mis gibi.
Evet, evet, sarı daha güzel olur ama olsun.
Bu ne? üç e, zaman şeyi oluyormuş arkadaşlar. Böyle mi? Anne kimdi lan?
Anne bunun kız arkadaşı.
Bunun galiba arkadaşıydı.
E, kız e, evet işte eskiden.
Anne.
Oğlum isim o isim.
Anne oğlum.
Ha yok galiba kim oğlum bu, ben anlamıyorum ki. Ben bir bir için arkadaşlar direkt geçiyorum.
Hastane, aha, hastaneye gitmiş diyor.
Hı?
Hastane, hastaneye.
Özlüyor musun diyor. Bazenleri özlüyorum diyor. Bunu da geçelim. Ve evimiz hazır arkadaşlar. Max.
Oh, by the way, I found this fuck driving on.
<laughs> Baksın.
Ne çizdin ne? Tövbe bismillah çar.
Uy, Efe'nin çimlerine benziyor.
Havuca benziyor, havuca benziyor. Benim çizime laf etti bu pezevenk, sen dur bekle. Arkadaşlar ben öyle bir çizerim ki ben kendi taşlarımı bile çizebilirim arkadaşlar. Bakın size ben bir tane örnek göstereyim.
Bir de bunun beş yüz abonesi.
Arkadaşlar beş yüz abone olunca bir tane bir tane arkadaşı çizeceğim arkadaşlar. Ee, paylaşacağım YouTube'a. Bak hiç şeye benzemiyor. Bak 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 benim dediğim gibi. Havuca benziyor bence daha çok. Diyor ki şeye benzemiyor diyor.
Ne?
Tilkiye benzemiyor diyor. Bunu hatırlıyorum diyor.
Yemin.
Bu ne? Burada saklıyoruz arkadaşlar eşyaları.
Stop job.
Hadi yatak hadi, sen uğraşamam ben. Early bird bir de. He bunun başka kıyafeti yok mu lan? Bu bok gibi. Pinokyo'ya benziyor bu. Bu ne lan? Bakalım deneyeceğiz. Abi fena değil bu arada ha. Bu? Yo yo sen böyle G'ye benzedi cidden. Tamam böyle erkek adam oldu böyle <clears throat> köylü oldu arkadaşlar. Sudünü köyü. Diyor ki aşağı bakar mısın diyor. Aşağı ne var amına koyayım?
What's under the table? Heh.
Ben diyor ben diyor profesyonel bir canavar avcısıyım diyor. Hı hı. Baba hay hareketlere bak nasıl gülümsüyor. Ee, tamam hadi her, her şey her şey yolunda hadi. Hadi hadi şimdi siktir git. Yok. Sana bu sefer bu sefer bugün çok coştu bu geldi şey de sikti.
Yeni e, şey geldi, yeni saç kesimi geldi. Şimdi biraz kötü kalktı.
Götü kalktı.
Aynen öyle dedik.
Evet.
Wednesday. Ne demek? Çarşamba.
Yemin.
Arkadaşlar biz burada, burada ayrıca İngilizce de öğretiyoruz. Hani gelin burada izleyin beni.
Buradaki konuşanlar profesyonel İngilizce.
Hem hem oyuncular hem de İngilizce öğrenmek isteyen bana abone olsunlar arkadaşlar. bin abonede Amerika'da mutlu e, sonu masaj salonuna gideceğiz arkadaşlar. Bunu bunu bir yere yazın. Bir bir arkadaşı alacağız. Ben, Ömer ve o arkadaş gideceğiz Amerika'da masaj salonuna.
Ya ben ya.
Sen küçüksün.
Yazık o çocuk. Bak yazık.
Bu ne diyor?
Style ha.
Ya hareket ettiğini gördüm. Niye? Rüzgar olduğu için. Hiçbir şey yaşamıyor. Orada rüzgar var. Hadi keselim diyor. Niye keseceğiz? Onu nerede keseceğiz? Ha, burada keseceğiz. O bak şimdi gelir torba baltası sokarım size bak. Oyuncak gibi oynuyorlar.
Bir şey yapmıyor. Allah'ım yarabbim.
Böyle kesiyoruz arkadaşlar. Ömer iki gibi sallanıyor böyle gördüğünüz gibi. <laughs> Bak gelsen var ya oraya.
Atıyor kendi adam.
Ne oldu? Ne ne? Hala konuşuyor ya. Ne düşünüyorsun diyor. Her şey yolunda mı? O bak bir şeyin bahçesi bayağı güzel bu arada ha.
Bayağı zengin de baksana manzara falan bak yani.
Bir de deniz bak.
Bir de o zamanlar için, o zamanlar için bayağı iyi.
Pezevenge bak. Denize gitmiş.
bin dokuz yüz ellilerde oğlum insanlar nelerde yaşıyorlardı.
Sen yapamazsın diyor. Arkadaşlar bunlar ikinci Dünya Savaşı'ndan çıkıp pezevengler burada tatil yapıyorlar bana.
Hitler'den daha zengin valla.
Tamam ee, aç mı bu? Evet aç. Domuz gel bunu ye. Ha bak bu.
Şerefsiz yemek seçiyor.
Tamam cips ya hadi. Bak bak. Abi bunu da istemiyor. Bunu.
Diğer da yemiyor. Pizza yiyecek ama değil mi? Pizza da oğlum sen ne yiyeceksin? Yarramı yiyor o zaman.
Aynen bak ben de diyecektim. <laughs> Ya şu yüzünü yıkabilir miyim artık lütfen?
Yeri sev.
Hadi yüzünü yıka yıkamak istiyorum.
Çamaşır makinesine
Allah bana diyorum.
Yıka. Oğlum yıkan yıkan.
Peki ya.
Peki buraya dekore edebilir miyiz? Evet. Burada ne var? Aha. Tamam. Bak aynı e, Türkiye'deki arkadaşlar köyde köylere benzedi. Bu çok sade. Bu güzel böyle. Sanki bir bok var ya anasını satayım. Biz ne yapıyoruz burada? Bak diğer bırak o çekici var ya.
Ne oldu? Ben de böyle böyle yapıyorum ki ama Allah.
Artık yer misin? Sana yemek verirsen en büyük piçim amına koyayım hadi.
Abo.
Hadi otur televizyon izle.
Krala.
Televizyon da olmuyor.
Tamam oynayak şuna karşı mal zaten.
<laughs>
On baga girdi galiba biliyor musun?
Oğlum bir bok yapamıyorum ki. Ne yapacağım şimdi ben? Yoksa buradan bir şey yapmam lazım.
Topla oyna çocuk. Top oyna.
Pezevenge bak bir şey beğendiremiyorum.
Bahçeye bas, şu bahçedeki eve bas.
O açmıyor. Bu tuvalet bu arada oğlum neresi? Şehre gidek. Ha, bu, burası bak burası okula benziyor. Bence okul orası. Hani oğlum.
Kıyafetini değiştir.
Bence de kıyafet çok boktan.
O böyle aynı o aya benzemiyor. Bu ne?
Oğlum diğerleri de, diğerleri daha beter hele.
Göster göster.
Hele bak ge ge değiştiremiyorum ki.
Geyik. Early bird.
elli bu.
Temizle lan bu odayı pezevenk oğlu pezevenk.
Bird ne demek?
Bekle şurada dekorasyon edebilir miyiz?
Oy. Early bird, early bird ne demek?
Erken kuş.
Oy, helal olsun. Helal olsun.
Ne kadar soğuk oğlum şu an.
Harbi ama sen ellere sıcak.
He bu var lan. Buraya mı temizleyeceğim?
İşte.
Yo.
Top oyna biraz, top skill'lerini göstererek göremiyorum.
Quaresma.
İyi.
Sekiz.
<laughs> Rafa rejim. Quaresma skills. Oğlum ben şu an bir şey yapamıyorum ki.
Gibi arka.
<laughs>
Şurada.
Bu ne oğlum? Harbi ya. Hepsi yap.
Pizza sipariş edeyim. Yo. Maşallah bilgisayar yandı. Aa. Kariyer arayalım arkadaşlar. Merhaba. Bu benim diyor. Seni aramak istiyordum diyor. Siktir lan yalancı.
Telif yer, telif yer, telif yer.
Ama bak telif yersen var ya neyse.
Telif yemezsin oğlum al lan.
Telif yer yer.
Oğlum YouTube'dan telif yiyorsun amına koyayım. YouTube var ya seni sikiyor.
Lan full mu açtın?
Efe, Efe senden numara söyleyeceğim ara. sıfır beş otuz altı dokuz yüz yirmi bir.
Aha.
Dur numara yapma.
Şşş.
Ya ben oğlum ben kafadan dedim bir şeyler sallıyorum.
Abi şimdi bak gelecek bir tane amca arayacağız.
He.
Amca bizi şey yapacak neyse.
Şimdi epey böyle şey yaptık, mahkeme falan gitmek zorunda kaldık.
Nasıl gitti diyor. Biraz sorun vardı diyor. Güzel bir yer bu arada. Bayağı güzel bir yer bu arada. Hani burası bildiğin arkadaşlar böyle yazlık böyle tatil yeri.
He.
Arkadaşlar böyle yanında bak böyle yanında birkaç tane kızlar olacak. Müks.
İki dakika bak.
Sen hiç konuşma, sen bebeksin daha.
Bu arada sen on dört yaşında değil misin?
on iki yaşında hala.
On
on üç pardon on üç. Oo büyümüş.
Tabii kardeşim yani. Biz de deriniz.
Klaus ne yapıyor diyor. Klaus iyi ya. Klaus konuşmak ister misin diyor.
He ben biliyorum bunu. Üvey annesi galiba, biliyor musun? Yanlışlıkla ailesi yüzünden bırakması e, lazımdı galiba. Oysa çocuğu bir, e, buna bırakmış galiba, o yüzden.
Özür dilerim. Anne artık nasıl okuyorsak bunu bilmiyorum. En mi anne
Anne.
Anne.
mi?
Anne.
Anne.
Hı.
<laughs> Yani o hani konuşmak istemiyordu. Bir şey olmaz diyor. Çocuktur falan diyor. Belki biraz şey diyor hani biraz pezevenklik yapıyor <laughs> diyor.
Puh.
Eğer bir şeye ihtiyaç var beni her zaman arayabilirsin diyor. Pezevenk ama konuşmak istemiyor şimdi geliyor bana soruyor. Ne, ne yapıyor?
Evet.
İyi iyi.
Birazdan bitir.
Bak göz kırptı hani al bak büyükleri yürüme seni sikerim bak.
Şey fazla.
Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı o yüzden. Hani videoyu burada bitiriyoruz. Oyunda bayağı bug var mı artık? Hani çok kasıyor bakalım. Şurada mesela ayarlardan şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. Grafikleri düşürdüm.
Oy.
Oğlum hiç ışık almasaydı daha iyiydi. Neyse. Ee, bütün arkadaşlar bilgisayarım iyi ama daha tost makinesi. Biraz daha tost makinesi yapacak bir şey yok. Ne demek istiyorsun takipçilerimize?
Abi like ve abone olmayı unutmayın.
Sen ne diyorsun?
Ha, aynısı.
Eminsin.
He ben de değil.
Tamam arkadaşlar, abone olmayana ee, gel bunu ver.
He.
Abone olmayana bak bu, bu boydan girsin. Bu yaklaşık bir otuz santim var. Belki kadar var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.